Dağları da birer kazık kılmadık mı? Nebe suresi 7. ayet. Dağların görünen kısmı kadar görünmeyen kısmı vardır ve dağlar tıpkı kazık gibi çakılıdır. Magmaya doğru batık bir şekildedir. Dağların yeryüzündeki uzantısı kadar da yerin dibine doğru uzantısı vardır. Hatta bazı dağların görünen kısmından daha uzun yer altına doğru uzanmaktadır. Eskiden dağların sadece yeryüzünün yüzeyinde kalan yükseltiler olduğu düşünülmekteydi. Ancak bilim adamları dağların sadece yeryüzünde yükseltiler olmadıklarını, dağ kökü adı verilen kısımlar ile kimi zaman kendi boylarının 10-15 katı kadar yerin altına doğru uzandıklarını fark ettiler. Bu özellikleriyle dağlar tıpkı bir çivinin ya da kazığın çakılı olması gibi çakılıdır. Dağları görürsün de donmuş sanırsın. Oysa onlar bulutların sürüklenmesi gibi sürüklenirler. Neml suresi 88. ayet-i kerime. Şimdi bu ayet-i kerimeyi diğer ayet-i kerimeyle çakışıyormuş gibi gösteriyorlar. Fakat öyle bir durum yoktur. Bunu nasıl açıklamaya çalışıyoruz? Ona gelelim. Süper kıta Pangea. Birbirine yakın olduğunda tüm karasal kara kütlelerini tanımlayan bir isimdir. Pangea başka bir deyişle Pangea kıtaların ayrılmadan önceki şekline verilen isimdir. Süper kıtalar jeolojik geçmişte birçok kez birleşti ve dağıldı. Kıta kayması teorisi 1912'de Alman meteorolog Alfred Wegener tarafından ortaya konulmuş olan ve kıtaların hareket halinde olduğunu ve bugünkü durumunu böylece aldığını öne süren bir teoridir. Kıtalar birbirine doğru yaklaşmakta veya uzaklaşmaktadır. Belli bir zaman sonra birbirine bu defa da tersten kavuşacaktır. Kıtaların baktığımız zaman yapboz parçası gibi şekilsel olarak birbirine uymaktadır. Bu da birbirlerinden koptuğunun kanıtı niteliğindedir. Ayetin işaret ettiği kısım burası olabilir. Kıtalar ile birlikte dağların da hareket halinde olduğu anlatılmış olabilir. Ayrıca dünyanın iç çekirdeği katı demirden oluşuyor ve doğu yönüne doğru dönerek gezegenin geri kalanından daha hızlı dönüyor. Çekirdeğin dışı ise temelde erimiş demirden oluşuyor ve batıya doğru yavaş ve daha yavaş bir şekilde dönüyor. Dolayısıyla dağlar ve yeryüzü magma tabakası üzerinde yüzmekte, hareket etmektedir. Ayrıca buraya da işaret edilmiş olabilir. En doğrusunu şüphesiz Cenab-ı Mevla, Mevlamız bilmektedir. Allah bilmektedir.